Evet arkadaşlar, yeni örneğimiz az önceki örnekte söylemiştik. Yeni bir yapı arkadaşlar. Birden fazla koşul varsa, yani bir veya ikiden fazla, if bir koşul, else ikinci bir koşul dersek, daha fazla koşul oluşturmak istiyorsak arkadaşlar bunun için if else if yapısı kullanılır. Evet. Bunu kullanım şekli şekilde önce if diyoruz, doğrulanabilir ifade, yani koşulumuzu buraya yazıyoruz. Sonra o koşul için çalışacak komut satırlarını yazıyoruz küme parantezi içinde. Daha sonra ki koşullarımız için else if blokları kullanıyoruz. Bunu çok sayıda kullanabiliyoruz. Bakın burada 3 tane nokta kullanmamızın sebebi bu. Arkadaşlar istediğiniz kadar koşul oluşturabiliyorsunuz. En sonunda ise else if değil de sadece else kullanılıyor. Evet. Bunu da arkadaşlar girilen not ortalamasına göre öğrencinin notunu hesaplayan bir program örneği üzerinde size gösterelim arkadaşlar. Evet. Yine kontrol yapıları akşam paketi üzerine sağ tuş new class diyorum. Class dedikten sonra arkadaşlar if else if diyelim. Tekrar else diyelim. Örnek diyelim. Ve ana metodumuzu eklemek için buraya tekrar onay işaretini koyduk. Finish dediğimizde yeni program penceremiz karşımıza geldi. Yine klavyeden bilgileri yakalamak istiyorsak bilgisayarımızın içinde hazır olarak bulunan scanner sınıfını arkadaşlar hemen programımıza import ediyoruz. Evet. Bunu import ettikten sonra scanner sınıfı için bir değişken tanımlaması yapalım. Scanner diyelim. Değişkenimizin ismine S ismini verdim, S şeklinde. Eşittir. Bu S değişkenine verileri yakalayabilmek için new scanner system in diyorum. Evet. Klavyeden girilen veriler arkadaşlar S değişkeninin içine arkadaşlar ne yapacağız? Burada aktarmış olacağız bu şekilde. Başka ne yapacağız? Öğrencilerin not ortalamasını giriniz. Şimdi öğrencilerin notlarını gösterecek bu. Öğrencilerin not ortalamasını giriniz diye bir mesaj yazdıracağım arkadaşlar sizin için. Sys out diyorum. Ve öğrencilerin not ortalamasını giriniz şeklinde ekrana bir mesaj yazdırıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bu notları tam sayı veri tipinde not isimli bir değişkene S scanner sınıfı değişkeninden arkadaşlar aktarmak istiyorum. Next integer diyerek Integer verisine dönüştürerek arkadaşlar bunu aktaracağız. Ve daha sonra koşullarımızı oluşturacağız. Şimdi girilen not değerine göre öğrencinin notu AA mı, BA mı, BB mi, CC mi, DD mi? Bunları arkadaşlar bilgisayarın bize söylemesini istiyoruz. Notunu girdiğimizde bu öğrencinin harf notu nedir? Bunu arkadaşlar if koşulluyla, if koşul yapısıyla bilgisayara söylettireceğiz. Bunun için if diyorum, parantez açıp kapatıyorum ve buraya notu eğer 85'ten büyükse ekrana şunu yazdırsın arkadaşlar. Harf notu AA olsun. Eğer arkadaşlar 85'ten daha küçük diğer notlar için de bunu yazmak istiyorsak bu sefer else dedikten sonra bir tane daha if yazıyoruz. Else boşluk if dedim. Ve notu öğrencinin arkadaşlar 85 ile arkadaşlar 70 arasındaysa demek istiyorum burada. Yani 85'ten şöyle diyeceğiz, küçükse 70'ten büyükse diyeceğiz arkadaşlar. Değilse eğer, bakın 85'ten büyük değilse eğer 85'ten küçük ve 70 ve 70'ten büyük değerler arası için şu mesajı yazsın diyorum. Sysout diyorum. Buraya harf notu mesela ne olsun? BA olsun. Bu şekilde yazdırdım. Bir koşul daha yazdıralım. Yine else if diyoruz. Birden fazla koşul yazdırıyoruz. Not değeri arkadaşlar 70'ten küçük ve arkadaşlar 60'a eşit veya büyükse diyelim. Bu zaman arkadaşlar bu sefer de ekrana şunu yazsın. Harf notu mesela BB olsun gibi. Arkadaşlar bunu bütün notlar için aşağı doğru uzatabiliriz. Ama ben çok fazla örneğimiz uzun olmasın diye arkadaşlar son kısımda tamamlamak istiyorum. Bunun dışındaki notlarda mesela başarısız desin istiyorum. Bunun için en sonunda artık tamamlayacaksak en sonunda bir daha else if demiyoruz. Sadece else diyoruz. Else dedikten sonra Tekrar mesajımızı yazdırıyoruz. Evet, mesajımızı yazdırdık arkadaşlar. Şimdi koşullarımıza bakalım. Programımızı çalıştıralım. Programımızın yazmayı tamamladık. Programımızı çalıştırdık. Öğrencilerin not ortalamasını giriniz diyor. Mesela 95 dedim buraya. 95 dediğimde harf notu AA dedi. Arkadaşlar print ln yerine buraları print yapabilirsiniz. Print yaparsanız çok daha iyi olabilir. Bakalım. Şöyle not buraları değil arkadaşlar. Diğer tarafları print yapalım. Şurayı print yapalım arkadaşlar. Evet. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer notunu 60 girelim. 60 yazdım. Enter'a basıyorum. Harf notu BB şeklinde arkadaşlar hemen buluyor. Bir kez daha çalıştırıp son durumda else durumunu görelim. Burada notunu 40 dedim. 40 dediğimde notunu başarısız şeklinde arkadaşlar bize ekranda gösterdi. Programımızda şunu yapmış olduk. Bilgisayara girdiğimiz harf notuna göre, daha doğrusu girdiğimiz puan değerine göre öğrencilerin harf notunu hesaplattırdık ve ekrana yazdırdık arkadaşlar.